on bir ayın sultanı sonunda geldi. Ramazan ayının gelmesiyle birlikte vatandaşlara Ramazan ayı hakkındaki düşüncelerini soracağız. Aynı zamanda yeni getiren kısıtlamalar hakkındaki fikirlerini de soracağız. Gelin vakit kaybetmeden geçelim. Bildiğiniz üzere on bir ayın sultanı sonunda geldi. Ramazan ayı gelmesiyle birlikte sizin düşünceleriniz neler?
Allah kabul etsin güzel e, orucumuz. Allah nasip ederse şu pan, e, virüs yüzünden de giderse Allah herkes mutlu olur. Virüs için hiç kimse çalışamıyorum. İş yok, işe de gidemiyorum. Zor durumdayız. Bir oğlum var okuyor ama pande, o pandemin yüzünden işte virüsün yüzünden iş yapamadığımız için Allah kabul etsin. Hiç kimse birbirlerine gitmesinler. Kırmızı iptal olsun. Huzura varalım.
İnşallah diyoruz. Bildiğiniz üzere dün akşam da yeni kararlar alındı, yeni kısıtlamalar getirildi. Bu konu hakkındaki düşünceleriniz neler?
Evvelden kısıtma varken iyiydi. Ama kısıtma kalkınca millet e, maske takmıyor. E, ondan sonra görevlerimizi e, ilgilenmiyorlar, takmıyorlar. Ama kısıtlarımız daha iyi uygun uyarlarsa bu hastalığı da geçiririz inşallah.
Bildiğiniz üzere on bir ayın sultanı sonunda geldi. Ramazan ayının gelmesiyle birlikte sizin düşünceleriniz neler?
Vallahi iyi bir şey.
Mutlu musunuz Ramazan ayının gelmesine?
Mutluyum vallahi.
Ee, peki bildiğiniz üzere dün akşam yeni kararlar alındı. Ye-, tekrardan yeni kısıtlamalar getirildi. Bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz?
İyi oldu. Hastalık çoğaldı. Hiç olmazsa millet sokağa düşmez bari. Hastalık gider inşallah.
Merhabalar. Bildiğiniz üzere on bir ayın sultanı sonunda geldi.
Evet.
Ramazan ayı hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyim?
Ramazan ayı tüm Müslüman alemine hayırlı uğurlu olsun. Allah herkese tutmayı nasip etsin. Tutamayanlara da Allah affetsin diyelim. Allah her şeyin hayırlısını versin. Allah hayırlı bayramlar versin. Allah imandan kimse ayırt etmesin.
Amin. Ee, bildiğiniz üzere yeni kısıtlamalar getirildi tekrardan. Bu kısıtlamalar hakkındaki
Vallahi şu anda o on beş gün kısıtlama var diyorlar. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan tarafından, ona da bir şey diyemek yani. Normal karşılamamız lazım yani. Kısıtlamalar normal karşılayacağız. Hastalıklar yükseldi, seviyeler yükseldi. Normal karşılayacağız. Yine işimize gücümüze bakacağız yani.
Ramazan ayı hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyim?
Ee, Ramazan mübarek bir ay ama maalesef bu sene gördüğüm kadarıyla etrafta pek e, Ramazan havası hissedilmiyor. Maalesef çoğu insanların hani önceden tutmasa bile bir saygı vardı. Ee, şimdi görüyoruz sokakta çay içenler, sigara içenler falan.
Üzüyor tabii insanı ama gene de mübarek bir aya girdik. İnsanların hidayetine vesile olmasını dilerim inşallah. Ve bu e, virüs belasından bu mübarek günler hürmetine kurtulalım isterim. Rabbimden duamız bu şekilde. İnşallah Allah'ım tüm hastalara şifa versin bu mübarek günler hürmetine. Bu düşüncelerim böyle.
İnşallah. Ee, bir de bildiğiniz üzere yeni kısıtlamalar getirildi. Bu kısıtlamalar hakkındaki düşünceleriniz neler?
Yani ben e, devletimiz ne diyorsa devletimizin yanındayım. Onlar böyle bir kararı uygun gördülerse uygundur. E, olması gerekeni yapmışlardır. Öyle düşünüyorum.
Bildiğiniz gibi on bir ayın sultanı sonunda geldi. Ramazan ayı hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyim?
Ee, öncelikle bizim çarşı esnafında saygı denen hiçbir şey kalmamış. Ee, esnaflar dışarıya masa atmışlar, çay kahve, millet sigara falan. Kimsede hiçbir saygı kalmamış. Ee, eski günlerin geri gelmesini çok isteriz.
Eskiden daha mı farklıydı sizin için?
Tabii ki ön- öncelikle bir saygı vardı. Şu an saygı yok. Kimsede saygı yok. Adam sigarasını yakmış, sokakta geziyor. Bir- Artık e, oruç tutanların saygı duyması gerekiyor herhalde. E, o, bu, bu- bu kadar.
Peki bildiğiniz üzere dün akşam yeni e, kısıtlamalar getirildi tekrardan. Bu kısıtlamalar hakkındaki düşünceleriniz neler?
Bence doğru bir karar. Yani olması gereken bir şeydi. Doğru yaptılar.
Bildiğiniz gibi on bir ayın sultanı sonunda geldi. Ramazan ayı hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyim?
Tabii Ramazan ayı on bir ayın sultanı dediniz. Çok güzel bir e, ayımızdır. E, bütün Nevşehir halkının e, Müslümanlığa uyup, dinimize uyup e, oruçlarını tutmasını tavsiye ediyoruz. E, yine keza şu zor dönemde, pandemi döneminde e, her ne kadar evde kalsak da e, biraz e, milletimiz için idare etmemiz lazım. E, vatandaşlarımız için idare etmemiz lazım. E, on bir ayın sultanı gelmiş, hoş gelmiş. Bizler de orucumuzu riayet ederek Müslümanlığa uyuyoruz. Yani Müslüman olarak orucumuzu tutuyoruz. Diyeceklerim bu kadar.
Hayırlı uğurlu, hayırlı uğurlu olsun tüm Müslüman alemine.
İnşallah. Bildiğiniz üzere dün akşam da yeni kararlar alındı ve yeni kısıtlamalar getirildi. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi de alabilir miyim?
Ee, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan e, aslında e, güzel bir şey yaptı. E, kapanış yaptı. Aslında tedbirler doğru bir tedbirler olduğuna inanıyorum. E, hem sağlığımız için hem de e, vatandaşlarımız için. E, vatandaşlarımıza da tavsiyem şudur. E, her zaman bu şeylere, yasaklara uyalım. Çünkü uyumadığımız sürece bu süreç bitmeyecektir. Yasaklar bitmeyecektir. En azından e, şeker bayramına veya Ramazan bayramımıza e, mutlu bir şekilde e, girelim diye düşünüyorum. Ve yasaklara uyalım diye düşünüyorum. E, diyeceklerim bu kadar.
Bildiğiniz üzere on bir ayın sultanı sonunda geldi. Ramazan ayı hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyim?
<laughs> Düşünmüyorum ki bir şey. Ya gerçekten
Peki Ramazan ayını nasıl geçiriyorsunuz?
oruç tutarak.
Evet, oruç tutarak.
Bu kadar mı?
Aynen.
Peki bildiğiniz üzere yeni kısıtlamalar getirildi. Bu kısıtlamalar hakkındaki düşünceleriniz neler?
Kötü. Alışveriş. A V M almıyorlar mesela. Kötü.
Bildiğiniz üzere on bir ayın sultanı sonunda geldi. Ramazan ayının gelmesiyle birlikte düşüncelerinizi alabilir miyim?
Düşüncelerim yani çok şükür, eee, bugünleri de görebildik açıkçası. Yani, eee, o kadar çok korkuyorum ki bu pandemi olsun, hani, eee, başımıza gelen felaketler olsun çok korkuyordum. Yani Allah çok şükür, hani, eee, bu yıl da oruç tutmamıza izin verdi. O yüzden çok seviniyorum. İnşallah yani herkes orucunu tutar, herkes namazını kılar, herkes ibadetini yapar ki artık başımızdan bu şeyler de yok olur inşallah. Düşüncelerim bunlar.
İnşallah diyoruz biz de. Bildiğiniz üzere dün akşam yeni kararlar alındı ve yeni kısıtlamalar getirildi. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi de alabilir miyim?
Aslında, eee, bence yani kendi kişisel görüşüm bunlar, bu kısıtlamalar yetersiz. Yani daha fazla kısıtlamalar olması gerekiyor. Çünkü hani, eee, bitmiyor. Gerçekten insanların hani bilinçsizliği mi desem, hani umursamazlığı mı desem, eee, gerçekten çok fazla hafife alıyoruz ve, eee, yani sonlanmıyor bu. Bu yüzden daha fazla kısıtlamalar gelmeli bence.
Peki sizce ne gibi kısıtlamalar getirilebilir?
Ya mesela, eee, tam kapanma getirilebilir iki hafta ya da bir hafta. Yani en azından belki iki hafta bile getirilse yani hastalığın yüzde yetmişi bitmiş olur.
Bildiğiniz üzere on bir ayın sultanı Ramazan sonunda geldi. Ramazan ayı hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyim?
Ramazan ayı hakkında düşüncelerimiz. <chuckles> Öyle normal, hani Ramazan ayı işte ibadet ayı. Farklı bir düşünce yok. Farklı bir şey düşünmüyorum. Hani herkes gibi normal Ramazan ibadet ayı. Öyle.
Peki biliyorsunuz yeni kısıtlamalar getirildi artık. Bu getirilen kısıtlamalar hakkındaki düşünceleriniz neler?
Yetersiz bence ya, ya da yani yetersiz.
Daha sıkı mı tedbirler alınmalıydı sizce?
Ya kesinlikle bu şekilde daha sıkı bir tespit alınmalıydı.
Ne gibi tedbirler alınabilirdi sizce ek olarak?
Ya, e, kısmen yapıldı ama hani bence yeterli değil. Çevreye bakıldığı zaman zaten anlaşılıyor bu. Hani hala herkes dışarıda, hala yakın temas. Ya çok bir şey olmaz. Sadece birkaç saat kısıtlaması benim için. Onun haricinde pek bir fark yok. Göremiyorum.
Ramazan ayı hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyim?
Ramazan ayı çok mübarek gün. Senede gelen bir ay, bir, e, bize Müslümanlara kılınan bir farz. Tutan e, kazanır, tutmayan da kaybeder cehennem öbür hayatında, cehennem hayatında. Diyeceğim bu.
Peki Ramazan ayında yeni kısıtlamalar getirildi biliyorsunuz. Bu konu hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Bu daha önce olması gerekiyordu. İşte serbest kaldı insanları görüyorsun. Daha önce alınması gerekiyordu bu tedbirlerin. Veyahut da hiç serbest e, bırakılmaması gerekiyordu.
Bildiğiniz üzere on bir ayın sultanı sonunda geldi. Ramazan ayının gelmesiyle birlikte sizin düşünceleriniz neler?
Hayırlı olsun.
Bütün insanlığa. Başka ne olabilir?
İnşallah diyoruz. Siz ne demek istersiniz?
En güzelini söyledi zaten. <laughs> Vatanımız, milletimiz için hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ederim.
İnşallah. Bildiğiniz üzere dün akşam yeni kararlar da alındı. Ee, yeni kısıtlamalar getirildi. Bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz?
Gerekliydi zaten. E, Virüs yükselip gidiyor. Ne olacak ki, mecburen olacak. Böyle gitse daha iyi. Belki daha sıkılaştırabilirler de yani.
Peki sizce sıkılaştırılması gerekiyor mu?
Bence gerekiyor tabii yani. Her gün yükseliyor. Hastanelerde yer yok.
Peki sizin düşünceleriniz neler?
Kısıtlama o yönden, ha burada bak biraz evvel kahvede oruç gelmemiş gibi millet oturmuş. Hem sigara hem çay. Hani sanki mübarek Ramazan ayı gelmemiş gibi bir tutum var. Yani Allah'ın bize vermiş olduğu bu hastalık gerçekten az bile. Gerçekten az. Onun için Rabbim hani bütün bu insanlara hidayet versin. Başka bir şey demiyorum.
Bildiğiniz üzere on bir ayın sultanı sonunda geldi. Ramazan ayının gelmesiyle birlikte sizin düşünceleriniz neler?
Allah'a çok şükür, inşallah nice nice Ramazanlara hepimizi sağlıklı ve mutlu, hastalıksız günler.
Bildiğiniz üzere dün yeni kısıtlamalar getirildi tekrardan. Bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz?
İnşallah komple kapansak da iyi olsak. Bu böyle kapalı olmaz ki, her taraf açık. Değil mi? İnşallah.
İnşallah. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Zaten Çoğu T V'yim bu ne?
Peki. Yok, Anadolu R T V, Nevşehir'in yerel televizyonu.